Yangın var. Bununla ilgili nerelerde yangın oluyor? Bununla ilgili bilgi alabilir miyim?
Şu anda aldığımız bilgilerde Salıpazarı'nda iki bölgede yangın var. Bir Yavaşbey Mahallesi'nde ve az önce oradan geldim. Yavaşbey'deki e, kontrol altına alındı. Hem bizim sulama araçlarımız hem de itfaiyenin araçıyla. Kenarımız orada. Şu an orada bir tehlike arz etmiyor. Ama buraya müdahale edilemedi şu ana kadar. Buradaki yetkililer hala tehlike devam ediyor.
Başkanım, ne kadar bir alan yanmış? Bilginiz var mı bununla ilgili? Şu anda hasar tespitiyle ilgili ne kadar?
Yok, henüz bir hasar tespiti yapılamadı ama kontrol altına alındı. Herhangi bir can ve mal kaybı yok. En güzel iyi tarafı da o. Şu ana kadar günümüzde ulaşan herhangi bir hasar, can ve mal kaybımız yok.
Buna besledim bak. Aa bak alevlendi bak.
Müdahale.
Çarşamba olalım Serkan. Şey. Demir. Ordu köyü geldi.
E, yangın ihbarını alan arkadaşlarımız jandarma ve emniyetten e, bana bildirdiler. Ben de Çarşamba Kaymakamı olarak hemen olay yerine gittim. Tabii gördüğünüz gibi sarılık alanda e, yangın devam ediyor. Fakat civarında herhangi bir e, mesken, iskan alanı şu anda mevcut değil. Yanında orman alanı da var ama e, sıçrama ihtimali zayıf olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Orman şefimiz de e, yangının yerinde. Şu anda bir sıkıntılı durum gözükmüyor ama e, takip ediyoruz. E, dışarıdan da yangın söndürme araçları ormana ait istendi. Onlar da gelecekler.